Herkese merhabalar. Kolektifteki Aslan Burcu dişillerin Aralık ayı genel enerji okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Aralık ayı Aslan Burcu dişillere nasıl enerjilerle geliyor, onlara neler getiriyor, neyi gösteriyor? Bu enerjilere bakacağız. Aslan Burcu dişillerin en yüksek hayrına olacak bilgiyi kolektif, e, sistemden sevgiyle talep ediyorum. İdrak etmeleri gereken tekamül yollarındaki enerjiler nedir? Kılıç Prensi ile geldi. Kılıç Prensi e, ne istediğini bilen, e, nasıl hareket etmesi gerektiğini bilen, ancak bu konuda e, zihnini iyi çalıştırabilen, zekasını iyi çalıştırabilen, keskin zekaya sahip fakat toy enerjilerle hareket eden bir enerjidir. E, Aslan Burcu dişiller hayatlarında böyle bir enerjiyle de muhatap olabilirler. Kendileri de keskin bir zekayla e, hareket etmek istedikleri, e, baş, başlamak istedikleri yeni proje, yeni alanlarla ilgili tecrübesiz e, bir takım enerjiler çalıştırabilirler. Peki enerjilerinin nasıl olacağına dair sistemden bilgiyi talep edelim. Şöyle bir kalsın bu. Komşu olasılıklar. Demek ki yapmak istedikleri, yürümek istedikleri bir yola dair aynı zamanda ona yakın başka olasılıkların da aktif olacağını anlıyorum ben bu komşu olasılıklarla. Deste enerjisi romantizm kapısıyla geldi. Romantizm kapısında da bir takım aynı anda olasılıklar e, aktif olabilir. E, ya da finans anlamında, kariyer anlamında böyle bir olasılıklar arasında birini seçmekle ilgili bir durumla karşı karşıya kalırken e, kalplerinde, ilişki alanlarında biri varsa o partnerle romantizm kapısında artık tutkunun, sevginin daha açık paylaşılacağı bir yer olabileceği gibi partnerleri yoksa da yeni bir partner müjdesi olabilir bu. Peki öyle miymiş? Kalp enerjileriyle ilgili destemiz bize ne diyecek bakalım.
Dem. Kalplerinde bugüne kadar ya da bu senenin genel enerjilerinde ne olup bittiğini anlamak için geri çekilmek, yalnız kalmak, olanı biteni anlamak için bir demlenme ihtiyaçları var. Aralık ayının genelinde gönül işleriyle ilgili bir de demlenme enerjisi içinde olabilir Aslan Burcu dişiller. Peki ilk on gün. Şimdi ben bu demi biraz daha <laughs> iyi anladım. Zira ilk on gün boyunca e, yaşadıkları e, hangi alanda nelerle muhatap olup karşı karşıya kalıp canları yanıp ya da canları sıkılacaksa bununla ilgili ne olup bittiğini anlamamış, yaşananlardan gereken tecrübeyi almamış, bu konuda farkındalıkta bir uyanıklık, uyanış olmamış. Yani durumun, mevzunun e, hakikatine erememiş bir enerjileri olma ihtimalleri yüksek kolektifte e, Aslan Burcu e, dişillerin. Dolayısıyla da deste enerjisi diyor ki bir dur, bir kenara çekil ve ne olup bittiğini anlamak, sindirmek için bir demlen diyor. Bu aynı zamanda kalp enerjisiyle ilgili, kalp çakrası ile ilgili, yani ilişki alanlarıyla, romantizm kapısıyla ilgili bir takım olaylar olabilir. Ve arkasından gelen e, kart da tek başına, burada da bir yalnız, bir başına bir durumu aşmakla ilgili enerjiyi çalıştırıyor. İnsan bir diğer insanla esneyebilir, eğlenebilir ya da dönüşebilir. Ama bu mümkün değilse tek başına da bunu yapması gerekirse yapabilir diyor. Burada yaşanan durumu bir başkasından mütevellit acı çekiyorum gibi değil de nerede, nasıl oluyor bu değil, neden oluyor da kendisine yönelip e, duruma ermesi gereken bir süreç yaşayacak gibi. Aslan Burcu dişiller. Peki ikinci on gün bir kutlama, özellikle de e, bir e, kariyer finansla ilgili yapılan işin, projenin sonuca ermesi ve bununla ilgili de mahsulün toplanıp e, sonucun alınıp e, bir kutlama enerjisi ikinci on günde hakim. Bununla ilgili bir sözleşme yapılabilir. Yeni bir iş anlaşması olabilir. Burası biraz daha iki, ikinci on, on günü biraz daha finansal ve kariyer alanları ile ilgili geçirecek gibi Aslan Burcu dişiller. Ve sınır çizmesinin ve çizdiği sınırları korumasına dair kalp enerjilerinde bir uyarı var. Duygusal olarak dileklerin gerçekleşeceğinin habercisi diyor. Ancak burada ne yaşandıysa o ilk on günde orayla ilgili neden böyle olduğu kendisiyle ilgili cevaplayınca e, ihtiyacı olan sınırları da çizebilme enerjisi aktif olacaktır. Peki son on gün nasıl enerjilerle geliyor? Kader çarkı.
E, normalde bu e, e, bireysel bir açılım olsaydı bu e, kartın üzerine artık soru sorma ihtiyacı kalmazdı. Çünkü ne oluyorsa onun hayrına oluyor. Bir döngü kapanıyor, bir devir kapanıyor. Hayatıyla ilgili bu sözleşme belki de bir üst seviyeye e, taşımak üzere, kimileri bunu e, bu sözleşmeyi nişan, evlilik gibi e, ilişkiyi yukarıya taşımakla ilgili, başka bir alana taşımakla ilgili yaşayabilir ama biraz daha sanki Satürn'ün bu sene bizi zorladığı yerlerdeki enerjilerden e, alınması gereken dersleri alıp oradaki tekamül yolunu geçmiş, kendi karanlıklarına inmiş ve oralarla yüzleşerek şuradaki sınır koyma e, enerjisini de doğru aktive ettilerse zaten çağların şifacısı da bu alanların şifalandığını ve bir sonraki seneye artık buralardan değişmiş, dönüşmüş e, ve büyümüş olarak geçeceklerini anlıyorum. Bu yokluk enerjisi kalpte. Muhtemelen burada eğer bir ilişki alanında bir bitiş söz konusu olacaksa ilk yirmi günde bu yokluk enerjisiyle kendinizi, verdiğim emekler boşa gitti. Ee, o kadar değer verdim ama olmadı. E, boşlukta kaldım. Boşunaymış hepsi gibi bir enerji bu kalpte. Fakat romantizm kapısı o kadar net buranın aslında e, yeni bir ilişkiyle e, müjdelendiğini söylüyor ki bu kader çarkında eğer böyle bir bitiş varsa duygusal alanlarında Aslan Burcu dişilerin hayatında, bu der ki kader çarkı bize zaten sistemin eli içinde bitmeliydi. Bu bitiş yeni bir başlangıç getirecek, getirecekler. Buradaki o keder ve yokluk enerjisinden, kurban psikolojisinden çıkınız lütfen. Peki sistem ne istiyor? Sistem bana gelsin, e, çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir diyor. Kadehlerin süvarisiyle. Bu çok güzel, aşk dolu, e, ne istediğini bilen ve aşk için hareket edebilen bir eril enerjinin e, enerjisini çalıştırır. Dolayısıyla burada kalıcı bir ilişkinin başlama ihtimalini e, sistem müjdeliyor ama bunun için diyor ki bitmesi gerekene ya da bitene üzülmeyi bırak. Yokluk enerjisinden çık. Peki sistemin desteği neymiş? <coughs> Pardon. Reddedilme kozası.
Başkalarının yargıları hakkında endişelenme, endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et. Eğer eleştirildiyseniz, eğer herhangi bir konu için e, egonuz zedelendiyse, e, tenkit edildiyseniz, e, reddedilme korkusuyla kendi etrafınızı egonuzdan ördüğünüz duvar yaşamdan sizi uzaklaştırır. Dolayısıyla buradaki o korkudan, o kozadan çıkın. Çünkü zaten sistem size romantizm kapısıyla yeni bir başlangıcı veriyor. Bu dem kartı şimdi çok daha net. Ne olup bittiğini anlamak için kendinize zaman verin. Peki ben aldım, kabul ettim. Şifa olması niyetiyle.